Dün yaptığım plise perdeleri bugün montaj ediyorum. Öncelikle e, klipslerinin, vidalarının yerlerini deliyorum. Sonra klipsleri takıp perdeleri montaj edeceğim. Bugüne kadar yaptığım işlerde P V C olsun, alüminyum olsun, e, işte el aletleri olsun, hepsinin e, markası, e, etiketleri görüldü. Bu zamana kadar bedavadan reklam yapmış olduk onlara. Bundan sonra yaptığım P V C olsun, alüminyum olsun, el aletlerinin çalışırken olsun göstermeyeceğim veya etiketlerini sökeceğim. Artık sponsor olmaları gerekiyor veya işte ne bileyim işbirliği yapmaları gerekiyor, reklam vermeleri gerekiyor. Bu kadar emek veriyoruz, karşılığını da almamız lazım diye düşünüyorum. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Beğenip paylaşmayı, takip etmeyi unutmayalım. Bir de yorum yaparsanız çok sevinirim. Hoşça kalın.